Karşınızdayız. Silivri Ceza İnfaz Kurumları yerleşkesinin önünden bugün yayınımızı yapıyoruz. Önemli konuklarımız var. Sırayla hoş geldiniz diyeyim. CHP İstanbul Milletvekili Sayın Celal Dinçer, aynı zamanda İçişleri Komisyonu üyesi, hukukçu Demet Reçber ve hukukçu İbrahim Erdoğan bugünkü programımızda konuklarımız. İlk olarak Celal Bey, sizinle başlayalım. Ergenekon davasını izlemek için buradasınız. Daha önce de Balyoz davası, diğer duruşmaları da yine CHP heyeti olarak katılıyorsunuz, CHP'liler olarak. Buradaki süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Meslektaşlarınız burada tutuklu, milli irade tutuklu. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Efendim ben önce yağmur, yağış, çamur demeden, kar, kış demeden buradaki duruşmaları izleyen siz değerli basın mensuplarına, özellikle Kanal B çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Kutluyorum her şeyden önce. Onları canla başla savunan, bu vatansever insanları savunan avukatlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Defalarca geldim, izleme fırsatı buldum. Burada yapılan hukuksuzluğu gözlemlemek için geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ülkemizin neresinde sorun var ise milletvekili arkadaşlarımızla birlikte hep orada oluyoruz. Buradaki duruşmaları da başından sonuna kadar takip ediyoruz. Hukuksuzlukları dilimizin döndüğünce meclis kürsüsünde ve her ortamda dile getirmeye çalışıyoruz. Bugün de o günlerden birisi. Artık Ergenekon davasında sona yaklaşılıyor. Sabahtan beri duruşmaları çok yakından izliyoruz. Gerçekten hukuk adına çok yanlış şeyler yapılıyor. Demokrasi adına çok yanlış şeyler yapılıyor. Yani mahkeme başkanlığının, mahkeme heyetinin tutumunu gördükçe insan çok üzülüyor. Ülkemiz adına üzülüyorum. Savunmanın nasıl kısıtlandığını görmekten hicap duyuyorum. Üstelik iddia makamının ortaya koyduğu belgelerdeki çelişkileri gördükçe hani tabiri caizse güler misiniz, ağlar mısınız derecesine insan bir hüzünleniyor. Ne yapacağınızı, nasıl karar vereceğinizi başından bilmediğiniz karanlık bir yola gidiyor duruşma. Avukat,
Efendim, milli iradenin de tutuklu olduğunu söylüyoruz.
şimdi ona geliyorum. İki tane milletvekilimiz bugün salonda duruşmada kendilerine atılı olan suçları duydukça, okudukça insanın yani hayretler içinde kalıyor ama görüyoruz ki bu kadar güzel insan bir planın parçası olarak içeride tutuluyor. Bugün avukat Kemal Kerinçsiz aynı zamanda sanıklardan birisi. Bence Türk savunma tarihine manifesto olarak geçebilecek bir savunma yaptı. İlk defa bu Ergenekon davasında, Balyoz'da, Andıç'ta dönen dolapları ne için, ne amaçla bunların tezgahlandığını çok açık bir yüreklilikle dile getirdi savunmasında. Zaman kısıtlıydı. Belki zaman olsaydı çok daha güzel, çok daha detaylı anlatabilirdi. Ama her seferinde mahkeme heyetinin açıklarını, yanlışlarını dile getirdi. Ve mahkeme heyeti azarlamaktan başka, çocuk azarlar gibi azarlamaktan başka yapacak bir şey yoktu. Bu içine düştükleri aczin bir göstergesiydi. Çünkü suçluluk duygusuna kapılan bir insanın verdiği tepkiyi vermeye başladı mahkeme heyeti. Ve bundan da bir hicap duyuyorum. Burada hukukun, adaletin oluşacağını, burada doğru bir kararın çıkacağını asla düşünmüyorum. Zaten sanık avukatlarından birisi, şimdi ismini hatırlayamıyorum, geçti. Siz dedi burada kararınızı vermişsiniz. Sadece işte bunun bir prosedürün tamamlanmasını bekliyorsunuz. Çünkü şunu gördüm, tamamen polisin kurduğu, kurguladığı bu dosya üzerinde, oyun üzerinde iddia makamı da gitmiş, sonuca varacak kesin, yani mahkumiyet kararı çıkaracak belgeleri dosyaya koymuş ve çoğu da uydurma belgeler. Bunun da hüküm tesis etmeye çalışılıyor. Bu da hukuk adına çok üzüntü verici, Türkiye adına da utanç verici bir dava olarak düşünüyorum.
Peki CHP olarak neler yapmayı düşünüyorsunuz?
CHP olarak biz bu davanın hukuk adına bir hukuk cinayeti olduğunu, her seferinde yanlışlıklarının doğru olmadığını, bu tavrın, bu mahkemenin bu şekilde devam etmesinin, bu tavırda devam etmesinin adaletli bir sonuca varamayacağını söyledik. Bir defa milli iradenin tutuklu olması dünyada örneği görülmeyecek bir olay. İki milletvekili suçsuz yere içeride tutuluyor ve yargı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir makam gibi, demokrasinin kılıcı gibi kullanılıyor. Bu şuna benziyor. Ben yargıyı hani derler ya demokrasi bazıları için bir araçtır. Bir amaca ulaşmak için, hedefe ulaşmak için kullanılan bir araç olarak görünüyor şu anda yargı. Ve gerekirse biz Millet Meclisi'nin de üstündeyiz. Millet Meclisi'ndeki üyeleri de işte içeri tıkarız ve çıkartmayız. Canımız ne zaman isterse çıkartırız havasıyla devam ettiriliyor. Ve bunun Türkiye için, özellikle Avrupa Birliği'ne girmeye çalışan Türkiye için bir utanç davası olacağını düşünüyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Programdan ayrılmak zorunda olduğunuz, daha önce konuşmuştuk program öncesinde. Teşekkür ediyoruz Sayın Dinçer.
Ben özür dileyerek arıyorum. Size iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Değerli izleyenler, CHP